Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu Hocam, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim, bugün on birinci sınıf, birinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Edebiyat sorularımıza şöyle bir göz atalım. Yaklaşık on beş yirmi soru kadar sizlerle paylaşacağım. Şöyle ekrandan görüyorsunuz, anlatıcının bakış açıları, Cumhuriyet dönemi e, hikayeciliğimiz ve Cumhuriyet dönemi e, hikaye e, çeşitleri, akımları üzerinde, yazar, eser e, ayrımı üzerinde duracağız. Pekiştirelim arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuzda e, aşağıdaki bakış açıları tablosunu doldurunuz demiş. E, bakış açıları dediğimiz zaman hemen anlatıcı kavramı aklımıza gelecek. Biliyorsunuz iki tane anlatıcımız var. Bir, gerçek anlatıcı yani yazar. İki, sanatsal metinlerde kullandığımız kurmaca kişi e, yani kurmaca anlatıcı. E, bu da iki ağızdan ne yapmaktaydı? Anlatmaktaydı. Teklik birinci şahıs ağzından ve teklik üçüncü şahıs ağzından. Ve bu anlatıcı üç bakış açısıyla roman ve hikayelerde anlatımını yapmaktaydı. Bunlardan birisi ilahi bakış açısı, ikincisi gözlemci bakış açısı, üçüncüsü ise kahraman anlatıcının bakış açısıdır değerli öğrencilerim. İlahi bakış açısında anlatıcı her şeye hakimdir. Ee, kahramanların iç dünyasından neler geçiyor bunları bilebilir. Yani hem dış dünyalarını biliyor hem iç dünyalarını biliyor. Bundan dolayı tanrısal, ilahi, hakim bakış açısı adı veriliyor ve teklik üçüncü şahıs ağzından bir anlatımla ifade ediliyor. Arkadaşlar gözlemci bakış açısı da teklik üçüncü şahıs ağzından anlatım yapar fakat gözlemci bakış açısında kahramanın iç dünyasını ne yapmaz? Ee, öğrenemez, e, bilemez e, bak, bakış açısına göre, gözlemci bakış açısına göre anlatıcı. O da teklik üçüncü şahıs ağzıyla anlatır ve nesnel bir tutum sergiler. Çünkü gördüğünü, gördüklerini olduğu gibi aktarıyor. Bundan dolayı e, anlatıcının anlatımı gördükleriyle nedir? E, sınırlıdır. Bundan dolayı her ikisi de teklik üçüncü şahıs ağzından anlatım yapar ama ilahi bakış açısında e, anlatıcı kahramanın içinden geçenleri de bildiği için, her şeye de hakim olduğu için isterse hikayeyi hızlandırır, yavaşlatır vesaire. Yani her şeye hakim bir bakış açısı e, içerdiği için e, biz buna ilahi bakış açısı diyoruz. Ama gözlemci bakış açısında anlatıcının anlatımı gördükleriyle sınırlı olduğu için e, nesnel bir tutum sergiler ve iç dünyasını e, bilemez. E, dolayısıyla bu noktada gözlemci bakış açısıyla ilahi bakış açısı birbirinden ayrılır. Kahraman anlatıcının bakış açısına e, bakarsak orada da anlatıcı olayın içinden bir kişidir arkadaşlar, bir kahramandır ve e, teklik birinci şahıs ağzından anlatım yapılır. Yani ben e, zamiri burada ön planda, ben e, ağzından bir anlatım yapılır. Bundan dolayı teklik birinci şahıs ağzından anlatım yapıldığı için e, biz buna kahraman anlatıcının bakış açısı diyoruz. E, anlatıcı burada olayların içindedir. Olayların içinde olan bir e, kişidir. Dolayısıyla onun ağzından olaylar anlatılır. Bu üç bakış açısı hikaye ve romanlarda kullanılır arkadaşlar.
Bu üç bakış açısı da sanatsal metinlerde karşımıza çıkan anlatımlardır. Sevgili öğrenciler, ikinci sorumuza bakalım. Cumhuriyet döneminde bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış yılları arası konuları bakımından hangi hikaye çeşitleri yazılmıştır e, diye bir sorumuz var. E, biliyorsunuz Cumhuriyet dönemi hikayeciliğimizi bin dokuz yüz yirmi üç, bin dokuz yüz kırk, e, bin dokuz yüz kırk, bin dokuz yüz altmış yılları arası görüyoruz. bin dokuz yüz altmıştan sonrası Cumhuriyet dönemi hikayeciliğimizi on ikinci sınıfta e, göreceğiz. E, Biz bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış yılları e, arasına kadar e, bu yılki müfredatımızda görüyoruz. bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz kırk arası ayrı, bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz altmış yılları arası konuları bakımından değişik özellikler ne yapmakta? Göstermekte. Tabii bu da ülkenin siyasi, ekonomik, sosyal yapısıyla ilgili değişimleriyle ilgili. Şimdi sevgili arkadaşlar, Cumhuriyet döneminde bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış yılları arası konuları bakımından hangi hikaye çeşitleri var? Buna bakalım. Birincisi, bireyin iç dünyasını esas alan hikaye. İkincisi, toplumsal gerçekçi hikaye. Üçüncüsü, modernist hikaye ve dördüncü olarak da milli ve dini duyarlılıkları yansıtan hikayeler e, yazılmıştır bu dönemde arkadaşlar. Bu şekilde bir soru geldiği zaman bunları yazalım. E, bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış dönemi toplumcu gerçekçi hikayecilerin adlarını yazın diye bir soru gelirse arkadaşlar, bunlara da şunları örnek verebiliriz. Kemal Tahir, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Samim Kocagöz, Fakir Baykurt, Haldun Taner, Talip Apaydın e, gibi sanatçılar. Bunlar e, sevgili arkadaşlar e, bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış yılları toplumcu gerçekçi sanatçılardır. Peki arkadaşlar, bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış dönemi milli ve dini duyarlılıkları yansıtan hikayecilerimiz kimlerdir diye bir soru e, geldiği zaman ne yazacağız? Hüseyin Nihal Atsız, Mustafa Necati Sepetçioğlu ve Sevinç Çokum. Bu e, yazarlarımız da arkadaşlar bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz altmış dönemi milli ve dini duyarlılıkları yansıtan sanatçılarımızdır. Ee, beşinci sorumuz şöyleydi arkadaşlar. Bir tablo verilmişti. Aşağıdaki tablo eser yazar isimlerini doldurunuz denmişti. Ee, Yaz Yağmuru, Samim Kocagöz, Merhaba Akdeniz, Tarık Buğra e, isimleri verilmişti. Ve bunların karşısına yazar eser eşleştirilmesini yapmamız istenmişti sorumuzda arkadaşlar. Yaz Yağmuru adlı eserin e, arkadaşlar yazarı Ahmet Hamdi e, Tanpınar, e, eser oğlumuz, bu da Tarık Buğra'nın da oğlumuz e, Tarık Buğra'nın e, eseriydi. E, ve Yaz Yağmuru da Ahmet Hamdi Tanpınar. Telli Kavak, Koca Öküz'ün Ölümü, Samim Kocagöz'ün e, eseri ve Merhaba Akdeniz'de Halikarnas e, balıkçısı e, yani e, Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın e, eseri idi.
Arkadaşlar, toplumcu gerçekçilik anlayışının diğer adı nokta noktadır diye bir sorumuz vardı. Sevgili öğrencilerim, toplumcu gerçekçilik akımının diğer adı sosyal realizmdir. Yani sosyal realizm adını duyduğumuz zaman toplumcu gerçekçi akımı anlayacağız. Ve toplumcu gerçekçilik anlayışının dünya edebiyatındaki temsilcilerine baktığımız zaman Rus edebiyatında Maxim Gorki'yi, Mihail Şohalov'u görüyoruz. Amerikan edebiyatında ise Jack London ve John Steinbeck'i e, görmekteyiz e, değerli öğrenciler. Ve değerli öğrencilerim, bir diğer sorumuzda da bir açıklama var. Bir hikaye türünü tanıtıyor. E, hatırlarsınız derslerimizde gördük. Bu hikaye türünde diyor gerçekçilik karşısında kuşkucu ve tedirgin olan, iç dünyasına çekilen, yabancılaşan, toplumla çatışan, karamsar, bunalımlı, zayıf birey ele alınır. Bu hikaye türünün adı nedir? Bu hikaye türünün adı modernist hikayedir değerli öğrencilerim. Değerli öğrencilerim, şimdi de bir dil bilgisi sorusu yapalım sizlerle. Yahya Kemal, hece ölçüsünün yaygın olarak kullanıldığı bir dönemde ok şiiri dışında bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazdı. Bu cümlenin öğelerini beraber bulalım. Şimdi yazdığı yüklem. Neden yazdığı yüklem arkadaşlar? Çünkü orada bakın yazmak fiili dili geçmiş zaman teklik üçüncü şahısla ne yapılmış? Çekimlenmiş. Biliyorsunuz fiiller çekimlenerek cümlede kullanılır ve yüklem olurlar. Burada yüklemimiz yazdı. Yazan kim arkadaşlar? Yahya Kemal Beyat. Yani Yahya Kemal. Yahya Kemal özne. Ee, Yahya Kemal e, ne yazdı arkadaşlar? Neyi yazdı? Ok şiiri dışında bütün şiirlerini yazdı. Belirtili nesne. Bakın akuzatif e, hali eki almış orada şiirlerini. E, neyle yazdı? Nasıl yazdı? Aruz ölçüsüyle yazdı. Zarf tümleci. Peki ne zaman yazdı? Hece ölçüsünün yaygın olarak kullanıldığı bir dönemde yazdı. E, bu da zarf tümleci. O zaman özne, zarf tümleci, belirtili e, nesne ve e, zarf tümleci yüklem şeklinde bir e, öğe sıralaması var diyoruz. Şimdi burada bazı arkadaşlar geçmiş yıllarda da sormuştuk bu soruyu. E, hocam orada e, diyor ki hece ölçüsünün yaygın olarak kullanıldığı bir dönemde derken orada da de var dönemde. Bu dolaylı tümleç olmaz mı? Sevgili arkadaşlar, dolaylı tümleç olmaz. Çünkü burada zaman kavramını sorduğu için ne zaman? E, hece ölçüsünün yaygın olarak kullanıldığı bir dönemde. Dolayısıyla e, zarf tümleci olur. Sorduğumuz soruda da de varsa, aldığımız cevapta da da de varsa o zaman dolaylı tümleç olur. Burada zaman kavramı ön planda olduğu için e, zarf tümlecidir e, arkadaşlar bu. Dolayısıyla buna biz e, zarf tümleci dememiz gerekiyor. Tamam mı? Bununla ilgili kanalımızda zarf tümleci ve dolaylı tümlecin bu da de, dan, den ekleriyle karıştığı e, hususlarla ilgili bir videomuz var. Onu yukarıdan e, kartlara e, Dokunarak, tıklayarak, ulaşarak izleyebilirsiniz. Evet değerli öğrencilerim, bir diğer sorumuzda e, noktalama işaretiyle ilgili bir soru var. Diyor ki bu şiirler o dönemde büyük ilgi görmüş. Bu şiirleri başka şairler de taklit eden şiirler yazmıştır. Yukarıdaki cümlede kullanılan noktalama işaretlerinin görevlerini, yani hangi amaçla kullanıldığını e, yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar orada tırnak işareti görüyoruz. Dikkat ederseniz tırnak işareti alıntı cümleleri ifade etmek için kullanılır. Bu da bir alıntı cümle olduğu için tırnak işareti içinde gösterilmiş. Noktalı virgülü görüyoruz. Ee, arkadaşlar bu cümlede noktalı virgül sıralı cümleleri ayırmak için kullanmış. Burada bir sıralı cümle var e, arkadaşlar. Bu şiirler o dönemde büyük ilgi görmüş. Bu şiirleri başka şairler de taklit e, eden şiirler yazmışlardır derken iki ayrı cümlemiz var orada. Görmüşe kadar bir cümle yazmışlardır. Bir diğer cümle. Eğer anlam devam ediyorsa ve yargı e, bitmişse noktalı virgül veya virgülle ayırıyoruz arkadaşlar sıralı cümleleri. Yargımız da bitince, yani hem yargı hem anlam e, beraber bittiği zaman nokta koyuyoruz. Burada da e, anlam devam ediyor. E, fakat yargı bitmiş. Dolayısıyla noktalı e, virgül koymuş e, cümlemize. Çünkü bu bir sıralı cümle. Sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmıştır. Nokta ise arkadaşlar yargı ve anlam bakımından cümle bittiği için konan bir e, işarettir. Burada da e, anlamca e, bittiği için, yargıca bittiği için e, sevgili arkadaşlar e, bu cümlenin sonuna nokta konmuştur. İlgili olacak. Biliyorsunuz ders kitabımızda Koca Öküz'ün Ölümü ve Oğlumuz adlı hikaye e, konularını işlemiştik. Hocamız ders kitabımızdaki tabloyu bize sorabilir. E, metni Oğlumuz adlı metinle Koca Öküz'ün Ölümü adlı metni, Oğlumuz adlı metinle tür, biçim, üslup ve anlatım teknikleri içerik yönüyle karşılaştırın diyebilir hocamız. Şimdi kısaca bunun üzerinde beraber duralım arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Koca Öküz'ün Ölümü adlı e, hikayemiz e, köy gerçeği, köylünün çektiği sıkıntıları anlatan bir hikayeydi. Öyle değil mi? Orada öküzlerinin ölümü üzerine sıkıntı çeken bir köylünün hayat hikayesi vardı. Hayatı anlatılıyordu. E, Oğlumuz adlı hikayede ise e, bireyin iç dünyası. Evet, bireyin iç dünyasının anlatıldığı bir aile içi çatışma, nesiller arası bir çatışmanın e, örneği e, anlatılıyordu. Her ikisi de e, tür olarak hikayeydi. Birisi toplumcu gerçekçi anlayışa göre yazılan bir hikaye, diğeri ise bireyin iç dünyasını ele alan bir hikayeydi. Biliyorsunuz Tarık Buğra'nın Oğlumuz adlı hikayesi, bir de Koca Öküz, Öküz'ün ölümünde ise e, Samim Kocagöz'ün hikayesiydi. Ve bu ikisi e, bize dönemin iki e, hikaye örneği olarak sunulmuştu. Biçim olarak arkadaşlar ikisi de nesir, yani düz yazı şeklinde ne yapılmıştı? Yazılmıştı. Üslup olarak da arkadaşlar yalın, açık, sade bir anlatım mevcut. Fakat Bazı anlamadığımız kelimeler de vardı. Ee, uzun cümlelerin kullanıldığı yerler de mevcut. Ee, anlamadığımız kelimelerin e, olduğu bölümler de mevcut. Ama e, sade, açık bir dille anlatıldığını ifade edebiliriz. Tabii yazıldığı dönemin Türkçesi burada etkili. Mesela o günkü Türkçe ile kullanılan bazı kelimeleri biz e, günümüzde ne yapmıyoruz? Kullanmıyoruz. Zaten bunu da ders kitabımızda ne yapmış arkadaşlar? Bakın metinde geçen bazı kelime ve kelime grupları diyerek e, kitabımızda vermiş. Ve değerli öğrencilerim devam edelim. E, anlatım teknikleri bakımından da gösterme e, tekniğini, e, diyalog tekniğini e, ne yapmıştı? Yazarımız e, kullanmıştı. E, aynı zamanda e, öyküleyici anlatım ve betimleyici anlatımı da e, kullanarak gözümüzün önünde canlandırmaya çalışmıştı. Ve içerik bakımından da arkadaşlar Koca Öküz'ün Ölümü e, köy gerçeğini, köylülerin çektiği sıkıntıyı dile getiren bir hikaye. E, Oğlumuz adlı metinde ise <clears throat> psikolojik e, durumunu bir e, gencin e, ailesiyle yaşadığı çatışmaları dile getiren bir hikaye şeklinde ifade edebiliriz. Geçelim isterseniz. Sanat akımları hakkında bilgi vererek sanat akımlarının adlarını çıkış sırasına göre yazınız. Evet, sorumuz böyle. Sevgili arkadaşlar, sanat akımları dediğimiz zaman edebi eserler belli bir sanat anlayışı doğrultusunda yazılır diyoruz. Ve bu belli bir sanat anlayışı etrafında toplanan yazarlar e, bu sanat anlayışını sürdürür. Aynı sanat anlayışı doğrultusundaki e, eserler veren e, sanatçı, sanatçıların oluşturdukları e, bu topluluklara sanat akımı diyoruz. İşte aynı sanat anlayışı doğrultusundaki eserler toplamına da e, edebiyat ve sanat akımı diyoruz. E, sırasıyla klasisizm, romantizm, realizm, naturalizm, parnasizm, sembolizm e, başlıca edebiyat ve sanat akımlarıdır. Bu sırayla da e, çıkmıştır arkadaşlar on yedinci yüzyıldan itibaren. Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatında genellikle arkadaşlar bu sanatların etkisi görülmektedir. Yani Türk edebiyatına baktığımız zaman e, Tanzimat'la beraber klasisizm, romantizm, realizm, naturalizm, parnasizm ve sembolizm akımlarının etkili olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bir diğer sorumuza geçelim. Klasik sorumuz. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk yılları arası hikayeciliğimizde işlenen konular hakkında bilgi veriniz diyor e, sorumuz. Arkadaşlar e, kitabımızı da kaynak alarak şöyle diyebiliriz. Milli edebiyat sanatçılarının da eser vermeye devam ettiği Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında daha çok gözlemci gerçekçiliğe dayalı hikayeler yazılmıştır. Bu dönemde bazı sanatçılar hikayelerinde toplumsal konuları, Cumhuriyet devrimlerini, yeni kurum ve değerleri ele alırken bazıları da bireyin iç dünyasını esas alan hikayeler yazmıştır. O zaman arkadaşlar Cumhuriyet dönemindeki hikayecilerimizin ele aldıkları konular karşımıza çıkarsa ne diyeceğiz? Bir, gözlemci gerçekçiliğe dayalı hikayeler, e, Bunun yanında yeni e, Cumhuriyet kurulduğu için Cumhuriyet devrimleri, devrimleri ve yeni kurumları ve değerleri ele alan e, hikayeler ile e, bireyin iç dünyasını esa, e, esas alan e, hikayeler yazılmıştır e, diyelim. E, bu şekilde yazılımızda cevap verelim. Ve bir diğer soruya geçelim. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk yılları arası eser veren e, hikayecilere ve eserlerine örnek e, veriniz diye bir soru gelebilir arkadaşlar. Şöyle e, bir ifadeyle bu soruyu cevaplandırabiliriz. Bu yıllarda Reşat Nuri Güntekin'in Leyla ile Mecnun, Fahrettin Celalettin Göktulga'nın Telak-ı Selase, Ercüment Ekrem Talu'nun Teravih'ten e, Sahur'a, Nahit Sırrı Örik'in Eski Resimler, Sadri Ertem'in Bacayı İndir, Bacayı Kaldır, Memduh Şevket Esendal'ın Otlakçı Pazarlık, Sabahattin Ali'nin Ses, Kamyon, Sait Faik Abasıyanık'ın Son Kuşlar, Lüzumsuz Adam adlı eserleri bu dönemin tanınmış hikayeleridir. Ve bu hikayelerin yazarları olan sanatçılar da bu dönemin e, hikayeci e, sanatçılarından sayılabilir arkadaşlar. Bu şekilde ifade ediyorsunuz. Ve arkadaşlar bir diğer sorumuz ise hikaye türünün tarihi gelişimi hakkında kısa bilgi verin. Öğretmenimiz böyle bir soru sorabilir. E, şu şekilde bir e, özet cevap verebiliriz. İtalyan yazan, yazar Boccaccio e, yazdığı Decameron adlı eseriyle hikaye türünün e, önderi ve e, Decameron e, eseri ise hikaye türünün ilk örneği kabul edilir. Demek ki e, hikayenin başlangıcı olarak İtalyan yazar Boccaccio'yu ve yazdığı Decameron adlı hikayesini kabul ediyoruz. Türk Edebiyatı'nda ise arkadaşlar e, hikaye türünün gelişimine baktığımız zaman efsaneleri, masalları, mesnevileri ve halk hikayesi gibi türleri görmekteyiz. Fakat hikaye türünün e, on beşinci yüzyıldan sonra yazıya geçilen Dede Korkut hikayeleriyle e, divan edebiyatındaki mesneviler ve halk e, edebiyatı ürünleri olan halk hikayeleri modern hikayeden önceki e, hikaye türü eserlerimizdir. E, Dede Korkut hikayeleriyle beraber halk hikayelerinden modern hikayeye geçişi e, görmekteyiz. Dolayısıyla e, modern hikaye öncesine baktığımız zaman efsaneleri, masalları, mesnevileri, halk hikayelerini görüyoruz. Dede Korkut hikayeleri ise modern hikayeye geçiş e, hikayeciliğimizin e, öncüsü e, olmuştur. E, Tanzimat'la beraber de zaten modern e, hikayeye e, geçtik ve olay hikayeciliği, durum hikayeciliği, kesit hikayeciliği e, edebiyatımıza girdi ve e, Ömer Seyfettin'le beraber de bu sistemleşti e, arkadaşlar. E, dolayısıyla Tanzimat'la beraber e, Guy de Maupassant, Maupassant tarzı hikaye ve Çehov tarzı hikaye e, devam ederek günümüze kadar geldi, gelişerek devam etti. Batılı anlamda hikaye arkadaşlar Türk Edebiyatı'nda dediğimiz gibi Tanzimat döneminde görülmeye başladı. Bu dönemde e, yazarlarımızdan Ahmet Mithat Efendi ilk yerli hikaye olan Letaif-i Rivayat'ı yazdı. Sami Paşazade Sezai ise Batı tekniğine uygun ilk hikaye kabul edilen küçük şeyleri yazmıştır. Sonraki süreçte Servet Fünun e, dönemi e, ve Milli Edebiyat döneminde hikaye daha da gelişti. Özellikle Ömer Seyfettin'in Milli Edebiyat döneminde e, klasik hikaye, olay hikayeciliğimizi e, bir meslek edinmesi ve bu türde verdiği örneklerle e, Milli Edebiyat dönemi hikayeciliğimizde çok önemli bir yer e, edinmiş ve Cumhuriyet dönemiyle beraber de hikayeciliğimiz gelişerek günümüze kadar e, gelmiştir arkadaşlar. Evet.
E, buna göre diyor bu akımların ortaya çıkış sıralarını yazınız aşağıya. Şimdi paragrafta e, edebi akımların e, ne olduğunu, nasıl ortaya çıktığını ve adları verilmiş arkadaşlar. Bu e, adlar verilirken yani realizm, sembolizm, klasizm gibi bunlar karışık verilmiş. Yani oluş sırasına göre verilmemiş. E, bu paragraftaki açıklamalardan hareketle diyor ki bu akımları yani e, edebiyat akımlarının çıkış sırasına göre maddeler halinde yazın. Arkadaşlar birinci sıraya klasisizmi yazmamız gerekiyor. İkinci sıraya romantizm yani coşunculuğu yazmamız gerekiyor. Üçüncü sıraya realizm, dördüncü sıraya naturalizm, beşinci sıraya parnasizm ve altıncı sıraya da sembolizmi yazmamız lazım. Bu sıralamaya göre e, çıkışları e, bu sıralamaya göre olmuştur arkadaşlar. on yedinci yüzyılda klasizmle başlamış ve romantizm, realizm, naturalizm, parnasizm, sembolizm olarak e, kimisi aynı yüzyıl içinde, kimisi bir sonraki yüzyılda çıkmıştır. E, bu sıraya göre yazıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki tabloyu demiş, verilenlerden hareketle doldurunuz diye bir soru var. Bu da hikaye ünitemizle ilgili arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz altmışlı yıllarda işlenen konulara göre hikayeleri e, ayırmış e, tablomuz. E, dört tane hikaye e, türü var arkadaşlar. İşlediği konulara göre. Bu birincisi bireyin iç dünyasını esas, esas alan hikaye türüdür. İkincisi toplumcu gerçekçi hikaye türüdür. E, üçüncüsü modernist hikaye türüdür ve dördüncüsü de milli ve dini duyarlılıkları esas alan e, hikaye türleridir. Bunlardan modernist hikaye bakın tabloda verilmiş. Diğer üçü bizden sorulmuştu. Bu üçünü bireyin iç dünyasını esas alan, toplumcu gerçekçi ve milli ve dini duyarlılıkları esas alan hikayeleri e, tabloya yazıyoruz. Dördüncüsü de zaten modernist hikayedir. Demek ki arkadaşlar bin dokuz yüz kırk ile bin dokuz yüz altmış tarihleri arasında Bu akımlara göre hikaye ne yapmış? İşlenmiş konularına göre. Bireyin iç dünyası, toplumcu gerçekçi, modernist ve milli ve dini duyarlılığı esas alan hikayeler tabloya bu şekilde dolduruyoruz. Eğer hocanız tablo halinde sormamış, direkt e, klasik olarak da sorarsa hemen bunları sırasıyla ne yapacağız? Yazacağız ve puanlarımızı alacağız. Ve gelelim bir diğer soruya. Bir diğer soruda da aşağıdaki cümlelerde boşlukları doldurunuz e, demiş. Sembolizm etkisinin baskın olduğu saf şiirde estetik, sanatsallık ve bireysellik ön plandadır. Evet, birinci cümlede birinci boşluğa saf şiir, ikinci boşluğa da sanatsallık diyoruz. Burada sembolizm akımının özelliklerini e, soruyor. Nerede? Saf şiirde e, ve bu saf şiir içinde estetik ve sanatsallığın, bireyselliğin ön planda oluşu. B seçeneğindeki boşlukta ise Ahmet Haşim'in şiirlerindeki etkilendiği akımlar sorulmuş. Arkadaşlar, Ahmet Haşim'in etkilendiği ilk önemli akım sembolizmdir ve sonra da empresyonizmdir. Yani izlenimcilik. Ahmet Haşim dediğimizde aklımıza hemen sembolizm ve empresyonizm gelecek. Bunları yazıyoruz noktalı yerlere. Ve üçüncü maddede ise boşlukta Tevfik Fikret'in heceyle yazdığı şiir kitabını soruyor. Şiirlerini soruyor. Tevfik Fikret'in arkadaşlar hece ölçüsüyle yazmış olduğu şiirlerini topladığı eser Şermin adlı kitaptır. Bir yerde bu kitap ismini duyduğumuz zaman hemen Tevfik Fikret'i hatırlayacağız ve bu e, kitaptaki e, şiirlerin hece ölçüsüyle yazıldığını hatırlayacağız. E, değerli öğrencilerim, e, öğretmenimiz muhakkak sorar. Yani bu çıkacaktır. Ve gelelim bir diğer sorumuza. Sekizinci soruda bize bir e, yazarımız, şair ve yazarımız sorulmuş. E, baktığımız zaman e, metne Namık Kemal olduğunu görüyoruz. Neden? Hemen bakalım. Başlangıçta divan tarzında bireysel temalı şiirler yazarken Şinasi ile tanıştıktan sonra toplumsal temalı şiirler yazmaya başlayan bir sanat, sanatçımız. O da çağdaşı pek çok sanatçı gibi toplum için sanat anlayışıyla e, eserler verdi. Vatan, millet, hak, hukuk, adalet, hürriyet, kahramanlık gibi konuları işledi arkadaşlar. Özellikle bu dönem şiirlerinde şekil olarak eskiye bağlı kaldılar ve yeni olarak, içerik olarak e, yeni kavramları işlediler. İşte vatan, millet, insanlık, hak, hukuk gibi tanzimat birinci dönemi kastediyoruz. Vatan ve hürriyet şairi olarak tanındı, nitelendi. Ve eserlerinde de e, bu vatan, hak, hukuk, adalet gibi kavramları işledi. Eserlerinde de e, bunları e, ayrıntılı olarak e, gösterdi ve etkileyici olarak işledi. E, eserlerine baktığımız zaman işte Vatan Mersiyesi, Celalettin Harzemşah, İntibah, Tahribi Harabat, Rena Müdafaanamesi gibi e, eserlerini görüyoruz. Bu eserler de tiyatro, roman, e, eleştiri e, türleri olarak karşımıza çıkmakta ve şiir türleri olarak karşımıza çıkmakta. Bu eserlere de baktığımız zaman bu eserlerin yazarının ve şairinin Namık Kemal olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla cevap olarak Namık Kemal diyoruz arkadaşlar. Kısa cevaplı bir soru. Dokuzuncu soruda da sevgili arkadaşlar bize e, bir e, yargı verilmiş. Her şiir bir manzum yazıdır. Ancak her manzum yazı şiir değildir. Bu cümleyi ben her dersinde şiir konusunu işlerken vurgularım ve sorarım öğrencilerime. Bu cümleden yola çıkarak manzum hikaye ve şiirin farklarının e, üçünü yazın e, diye sordum. E, bir, manzum hikaye düz yazıya çevrilebilir arkadaşlar. Şiir ise çevrilemez. Şiiri çevirdiğimiz zaman anlam kayıpları oluşur. Ama manzum hikayelerde bu. Ve on üçüncü soruda bir dil bilgisi sorusu sizlere yönelttik arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin öğelerini bulunuz diye. Birinci cümlemiz, kahramanlar ait olduğu çevrenin diliyle konuşturulur. Sokak dili edebiyata girer. Şimdi arkadaşlar burada bir sıralı cümle görüyoruz. Konuşturulura kadar olan birinci cümle, e, girer bölümüne kadar olan yer ise ikinci cümledir. Biz cümlenin öğelerini böyle sıralı cümlelerde bulduğumuz zaman cümleyi ikiye ayırıyoruz. Birinci cümleyi ayrı öğesine ayırıyoruz. İkinci cümlenin de öğelerini ayrıca alıyoruz. Birinci cümlemizin öğelerini ele alalım. Konuşturulur burada yüklem arkadaşlar. Neden yüklem? Çünkü çekime girmiş bir yargı ifade ediyor. Geniş zaman teklik üçüncü şahıs ağzından bir anlatım var. Konuşturulur. Konuşturulan kim? Kahramanlar. Özne. Evet. Kahramanlar nasıl konuşturulur? Ait olduğu çevrenin diliyle zarf tümleci. İkinci cümlemize bakalım. Sokak dili edebiyata girer. Girer yüklem. Gene geniş zamanla bakın çekimlenmiş. Giren nedir? Sokak dili. Özne. Nereye girer sokak dili? Edebiyata girer. Böylelikle öğelerimizi ayırdık. Şimdi ikinci cümlemize bakalım. Tevfik Fikret, edebiyat öğretmeni Recaizade Mahmut Ekrem'in etkisiyle batılı sanat anlayışını benimsemiştir. Benimsemiştir yüklem. Neden? Çünkü orada bakın benimsemiştir. Ee, öğrenilen geçmiş zamanla çekimlenmiş, ek fiille kuvvetlendirilmiş. Benimseyen, e, benimseyen kimdir? Tevfik Fikret, özne. Tevfik Fikret neyi benimsemiş arkadaşlar? Batılı sanat anlayışını, belirtili nesne. Nasıl benimsemiş? Kimin etkisiyle? Nasıl benimsemiş? Edebiyat öğretmeni Recaizade Mahmut Ekrem'in etkisiyle benimsemiş. Bu da zarf tümleci. O zaman özne, zarf tümleci, belirtili nesne ve yüklem şeklinde bir sıralamayı görüyoruz. Bu şekilde sorumuzu cevaplıyoruz. Burada bitirmiş e, oluyoruz. Kartlardan ulaşabildiğiniz gibi e, yukarıda e, kanal sayfasındaki oynatma listelerinden on birinci sınıf e, listesine tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Yine kanalımızda on birinci sınıfa yönelik ve diğer sınıflara yönelik e, farklı derslere ait yazılı sorusu ve ders videoları da var arkadaşlar. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu da likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Bu arada katıl üyemiz olarak da değişik avantajlardan faydalanabilirsiniz. Daha bol sorulu e, ve e, konu anlatımlı videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Katıl üyemiz olarak da kanalımıza destek olursanız çok memnun oluruz arkadaşlar. Evet, şimdilik videomuz bu kadar. Diğer videolarımızda, yeni videolarımızda Buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.